Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar M M ikiye güncelleme geldi. Tabii bir iki gün önce falan geldi. Arkadaşlar burada geri döndüm. Bayağıdır M M iki videosu çekmiyorum. Çünkü biraz yani sıkılmışım. Çünkü arkadaşlar çok şanssızdım oyunda. Ama geri geldim arkadaşlar ve çekmeye devam edeceğim. Yani zaten zaten bırakmamıştım aslında tam ama bırakacaktım. Bırakmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı güncellemesi bitti artık. Gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben eventi bitirmiştim bu arada. Ya bitti arkadaşlar artık. Yani para toplayabileceğiz ve artı harita da değişti arkadaşlar. Yani o orijinal haritaya geri döndü. Biraz da kar yağıyor. Gayet iyi oldu. Bu arada ilk turdan şerifiz yani. Ee, bakalım. Şuradan. Vuramadık, geliyor. Geliyor. Vuramadık. Allah çok hızlı geliyor. Allah. Biraz odaklanıyorum arkadaşlar. Ya. Ya of arkadaşlar öldük ya. Neyse. Lobi göstereyim arkadaşlar. Zaten geriye lobi döndü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz kar yağıyordu. Şu an kar yağmıyor, neden bilmiyorum. Ee, bir bakıyoruz. Sanki biraz kar yağıyordu. Ha bak arkadaşlar yağıyor, gördünüz mü? Aşağı geliyor şimdi karlar. Gördüğünüz gibi küçük küçük kar. Onlar kar değil, kar tanesi. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten eski lobi geri döndü. Böyle. Ve arkadaşlar artık şurada kaç dakika kaldığı yazıyor öbür tura. Ay tur ne zaman bitecek öyle o yazıyor. Burada yine aynı şekil böyle arkadaşlar. Aa evet, bunu görmemiştim. Şimdi gördüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi şapkası böyle yapmış ve bir dakika vücudu değiştirmiş adam. Zillek galiba isim bir şeydi. Evet. E, gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı güncellemesi bitti. Yani bunlar var ama daha toplayamıyorsun arkadaşlar. Mesela bin, bin param var diyelim. Battle Pass'te bir tane açabiliyorsun tabii, o var. Evet. Harita seçimi yine eski haline döndü. Hemen harita seçelim. Eee Hoz iki ya. Biri trade attı. Trade videosu da bayağı da gelmiyor arkadaşlar. Değerler bayağı garip bir şeyler oluyor. Green Luger vereceğim artı yok ver neyse. Kabul etmedi zaten. Belki öbür öbür arkadaşlar öbür video trade videosu olabilir. Bayağıdır gelmiyor dediğim gibi. Evet. Bakalım ne olacağız. Paralar geri döndü vallahi. Sevindim mi? Sevindim. Param kaç benim? beş yüz yetmiş yedi. Bende mi oyun dondu lan? Adam kız yoksa kızda mı doğdu? Lan kızda doğdu ne ya? Eee...
Bu olma şansı yok. Öldürürdü şu andaki ya. Kim? Allah. Bu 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 bu. Bu abi bu. Bu değil gibi duruyor. Bu değil. Abi bence o he. Pusu kuruyordu arkadaşlar. Şuraya gireceğim, orada biri var. Buradan gideceğim. Ya burada ben katille karşı karşıya gelirim. Abi artık birini öldürebilir mi katil? Aha öldü. Bak. Aa o şerifmiş lan. O şerifmiş. Beni vurmasın da şerif. Bu bence. Oo evet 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 oo. Aynen. Ne? Masum evet. Arkadaşlar öbür tur gördünüz. Bir şey demek istemiyorum o konuyla. Ee, bakalım. Ben çok ortalıkta gezinmek istemiyorum aslında. Ama gezineceğiz yani, yapacak bir şey yok. Altta da çünkü katil. Abi çok sıkıntı bu harita ya zaten de. Bu haritayı seven var mı arkadaşlar? Ben çok sevmiyorum. Çünkü sıkıntı bir harita hani. Ya, seviyorum yine çok az da. Ya, az, biraz seviyorum ya. De, de. Allah. Katili zaten bu gördüm. Hop. Hop. Allah öldü kız vallah. Şu paraları topla. Kız geliyor mu? Arkadan mı geliyor yoksa? Arkadan gelme şansı yüksek. Aa şerifmiş. Dur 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 dur. Geliyor. Alalım paraları. Abi üstünden atladım ama ya. Üf. Evet. Bunları veriyor. Ben buna bunu vereyim. Yok. Bunu vereyim. Bir dakika. üç yüz. Yok veremem bunu ben. Bunu vereyim. Bunu vereyim. Bunu vereyim. Bunu vereyim bunları. Bir de bunu vereyim. Oha. Ne? üç yüz, yüz doksan. Hmm. Oo. Dur böyle yapalım. Yok vermeyeceğim ya da istemiyorum.
Ee, hadi bakalım. Ben bayağıdır Vol'lara da bakmıyorum arkadaşlar ya. Oynamadığım için M M iki Vol'lara bakmadım ben. Ne olduğunu falan hiçbir fikrim yok şu an. Biraz bakmışım tabii ama hiç hatırlamıyorum şu an. Dark Sport herhalde dört yüz doksan beşti, bayağı düşmüş bir on valu yirmi valu falan. Burada biri var. Aa, bu tekrardan olma şansı, bu olma şansı. Şuradan git. Bu mu? Biri gitti. Aha, bu değil, bu değil. Hayır bu arkadaş. Bu değil. Aa, Şerif birini vurdu. Neler oluyor şu an? Şerif katil olmayan birini vurdu. Yuka Aa, yukarıda katil. Aşağı atlayabilir. Bu gördüm arkadaşlar. O siyahlı kız herhalde büyük ihtimalle. Gördüm. İki dakika şurada bir duralım bakalım. Buraya gelmez herhalde. Ama ama gidelim. Yukarıda büyük ihtimalle ya. Gibi geldi bana ama. Yukarıda olmayabilir. Bu mu acaba? Bu değil herhalde. Bence de bu değil zaten de. Sinemada mı acaba? Sinemada değildir inşallah. Gidiyorum. Burada bir şey değil mi bu? Bu burada. Olma, burada olma şansı ne kadar? İlk öldürdüğü kişi bu olabilir mi diyeceğim. O da değil herhalde. Bir şey mi bu burada pusu falan kurmasın he. Benim şansıma. Neyse dur bakayım. Şu paraları alalım. Abi Şerif'in silahı nerede veya Şerif nerede? Aa, bence bu var. Bak bence bu. Bence bu aga. O hatta zaten de. Abi, takas atıp durma ya. Bu. Koş. Koş. Geliyor. Abi bir şey diyeceğim. Silah nerede? Beni görme. Ben burada duracağım çünkü silah yok. Silah yok aga. Silah nerede? Silah yok ya. Silah yok. <laughs> Takıldım.
Gördün mü beni acaba? Buraya mı gelecek? Buraya gelecek. Koş koş koş. Büyük bir ihtimalle buraya gelecek. Görmüş olabilir beni. Şu an sürüyor oynuyorum. Başka bir yani yapacağım bir şey yok. Param altı yüz altmış beş. Çünkü yani Şerif'in silahını da bulamıyorum zaten. Yani bulamıyorum abi. Evet. Şimdi bakalım. Of. Otel. Otel güzel harita. Az, öbür, öbür turda bunu oynadık da. Yine de güzel harita yani. Eski haritayı da özlemiştim M M iki. Ay or, şey gerçek harita yani. İşte orijinal haritasını özlemiştim. Ee, kar yağışları da güzel olmuş bu arada. Az kaldı ya kış güncellemesi zaten. Düşünsenize arkadaşlar kış güncellemesi buymuş. <laughs> Yani komik olurdu ama çok üz- üzülürdüm yani cidden. Kış güncellemesini görmek istiyorum. Ben hiç kış güncellemesi bu arada görmedim. Çünkü ben M M ikiye bu, bu senenin Nisan ayında başladım. Bir yıl olmasına çok az kaldı yani. Bir beş ay falan kaldı. <laughs> Çok az kalmış valla. Bu mu ya? Bir dakika. Gelme. Gel ya. Gelme abi gelme. Çık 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 çık. Koş koş koş. Bu değil, tamam bu değil. Bu değil. Az önce biri öldü çünkü. Burada zaten değil. O hiç değil şu. Kim? Orada biri ölünce göreceğiz. Lan. Ne oluyor lan? Bu mu acaba? Kim ya? Bu değil zaten. Bu değil, bu değil. Bunu biliyoruz. Şerif Harvester'lı biri, okey. Ee, abi. Hacı. Kim ya? Bir öldü bitti. Biri kendi... Aa, vurdu. Kimdi acaba? Bir bakalım. Victoria aldık. Bu turlar yüzünden de süre uzuyor. Bir kere şerif olabildik daha. Kimmiş abi? Buymuş zaten. Bunun olduğunu tahmin ediyordum aslında. Evet. Şöyle bir şeyimize bakalım level. Kaç? üç yüz altmış beş azmış ya şerif öldürmemiz ama katil e işte. Innocent iş iyiymiş aslında, kötü değil. Millbase. Millbase çok geniş bir harita ve bence gayet iyi bir harita. Ama katil için çok zor bir harita. İnşallah katil olmayız. Şerif oluruz. Şerif, şerif, şerif iyi.
Biri trade attı. İnşallah güzel bir şey versin. Ben daha vallahi bilmiyorum. Chill ve Purple istemiyorum ikisini de. Bakalım. Bir on yedi falan olsun, ondan sonra bitireceğim. Aa, katil olmak zor dedim bu arada da katil olduk, evet. Çok güzel. Cidden çok güzel. Maşallah diyoruz. Şuradan başlayacağım ben. Burada birini bulduğum an vururum. Ay öldürürüm, ne vurması. Onları şerif yapıyor. Şunu öldürebilir miyim? Yok. Hitbox'um benim iyi. Yani bir şey olmaz. iki metreden falan öldürmem imkansız falan. Evet. Bunu... Aa, şerifmiş, çok iyi oldu bu. Bunu da aldık. Şimdi bunu öldürmek biraz kolay olacak. Lan! <laughs> Ne yapıyorum ben? Neyse tam dur. Lan! Ölmüyor! Tamam öldürdük. Abi hitbox'a bak ya. Çıldıracağım yemin ediyorum. Şu paraları toplayalım. Süre, süre bitmez inşallah. Şu paraları toplayalım ama. Biri aldı büyük ihtimalle. Bekle, ghost açacağım. Bekle abi, koş. Bir dakika. Nasıl vuracağız? Ghost artık açıl. Tamam öldürdük. Saklanan biri var büyük bir ihtimalle. Ee, var herhalde yani. Buradan mı acaba? Şuradan bence gelecek. Neyse buradan gidiyorum riskimi atıp. Nerede acaba bu ya? Hile falan mı acaba? Para toplama sesi hala geliyor. Tamam. Güzel. Win'imizi aldık. Tamam.
Teşekkürler. Bende çoğu var zaten. Bunun envanterinde ne var bakayım. Belki isteyeceğim bir şey falan olur. Abi envanteri kötü ya, iyi değil ki. Dark Sword etmiyor yani. Bir tane kılıç etmiyor benim envanterimde, bir tane godly. Hoppalak. Factory, factory, factory. Bir yirmi yirmi beş dakika belki yaparım çünkü bir bayağıdır video çekmedim ya arkadaşlar. Bir çekelim uzun yani bir video. Belki yarım saat çekelim, bilmiyorum. Çünkü biraz M M iki oynamak istiyorum. Ben bayağıdır oynamıyorum cidden. Dün biraz girmiştim ama çok az, birkaç tur. Bayağıdır zaten video çekmiyorum M M iki ile alakalı. Dün çekemedim ya. Canım istemedi arkadaşlar. Şerif he. Aslında bu video güzel. Bir, bir katil, iki şerif. İkinci şerifimiz. İlk şerifte vuramamıştık maalesef. İkinci de inşallah vururuz. Ben buradan gitmek istiyorum. Öleceğim yoksa. Ölürüm yani. Biri gitti. Tamam, çok güzel oldu bu. Şerif için avantajlı bir şey bu. Bunlar değil. Üçü değil. Üçü değil. Üçü değil. Yazdık bir kenara. Aa, hızlı olan ya. Vurdum tekten. Güzel. Vallahi hileyi vurmak zor ama vurduk. Tamam. Oh. <clears throat> Levelim altmış dokuz. Ee, Reddit. <laughs> Pislik yapacağım. Server full değil. İki kişi daha gelirse fulllenecek. Aa, üç kişi daha gelirse artık. Biri oyundan çıktı. Artık <laughs> dört kişi. Artık dört kişi daha gelirse o oyun fullenecek. Ben dedim yani iki kişi kaldı. Azalıyorlar. Aa, yine katil çıktı. Çok iyi bir video oldu lan bu. Güzel. Allah. Bu şerif olma şansı yüksek, o yüzden bir ghost. Ne oldu lan? Bir şeyler oldu ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse. Buradan gideceğim. Çok görünmemem de lazım aslında. Bu mu değil?
Yes Şerif. Tamam. Burada maalesef camperlık yapacağım. Çünkü hile var. Aa tamam. Camperlığa gerek kalmadı. Arkamdan almasın da lan. Biri saklanıyor mu diyeceğim. Bakalım. Burada yok. Aldım biri ya. Almadı. Burada mı? Değil. Nerede ya? Büyük bir ihtimalle saklanıyor veya hile. Bakıyorum ama. Aa, Victory, evet. Oyundan çıktı. Victory aldık. Çok güzel. Vallahi Victory aldık. Güzel oldu. Ya, iyi vallahi bu bu video güzel oldu. Bayağı iyi yani. Güzel şeyler de oldu. İzlenebilecek güzel. Harita otel. Ama o ya Milbase mi ya? Hadi Milbase seçelim. Milbase daha geniş. Bence daha güzel ya abi. Otel değil de yani. O zaman ben otel en sevdiğim harita. Ama biraz daha az seviyorum artık. Çünkü Şerif'te win alamadım. <laughs> Bugün üç kere win aldık. Aslında hayır. Mouse'ları sayarsak bayağı aldık ama ben mouse'ları saymadan. İki kere şerif, iki kere katil oldum. Birinde şerif vuramadım. Öbürlerinde hepsini yaptım yani. Bir tane şerif vurdum, iki tane katilde win aldım. Hatta üç müydü ya katilde? iki miydi, üç müydü? Herhalde ikidir ya. üç de olabilir. Neyse o pusuda. Aa bu mu ya? Yok değil herhalde. Bu üçü değil, büyük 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 bir ihtimalle bu. Evet bu. Şöyle hemen koş. Şerif burada, ben burada durayım. Şerif burada. Şerif hadi vurursun. Hadi. Şerif yapabilirsin. Hayır. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Evet aynen devam ediyoruz. Geliyor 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 geliyor. Abi speed kullandı ya. Neyse ben de ghost kullanıyorum. Evet arkadaşlar bir son tur yapalım. Arkadaşım aradı. Hospital'da yapak. Hospital'da yapak ne ya?
Hadi artık başla. yetmiş level olalım ya bu şeyde, bu videoda. iki level atlayabildik sadece. Yine katil. <coughs> Çok iyi. Evet, çok iyi bu arada. Bayağı şanslıyız ya. Evet. Bu şerif mi lan? Yo. Beni bu arada görmedi mi? Evet. Buralarda dursak. Belki de Ghost aç. Lan! Ne oluyor oğlum? Hacı. Aga şerif kim? <laughs> İkisi aynı anda öldü. Allah'ım ya. Belki şimdi ben bunu öldürürüm ki. Öldürürüm ki. Ne? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.